Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu sabaha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerde methettiği Şam-ı Şerif'in minarelerinden yükselen tekbir sesleriyle uyandık. İnsanlar 54 yıllık bir zulmün sona ermesinin kutlamalarını yapıyorlardı. Neyle yapıyorlardı? Secdelerle yapıyorlardı, tekbirlerle yapıyorlardı.
فلسطين يا رب.
Değerli kardeşlerim, 1970 yılında iktidara gelen şu anki zalim Esed'in babası Hafız Esed, 1982 yılında Hama'da 40 bin kişiyi katletmiş. 2000 yılında ölüp oğlu şu anki zalim Esed iktidara gelince ilk başta ılımlı gibi görünmüş, bu herhalde babası gibi olmayacak diye konuşulurken 2011 yılında insanlara yaptığı zulümler karşısında insanların protesto etmelere başlaması neticesinde halk üzerine ateş açmış, olaylar büyüye büyüye artık katliamlara başlamış. Tek başına mı bu katliamı yapmış? Hayır. Hizbullah diye isimlendirilen Hizbü Şeytan, İran, Rusya ile beraber halkına ciddi bir katliam yapmış. Değerli kardeşlerim, resmi rakamların ifadesi 617 bin kişiyi katletmiş kendi halkından bu zalim adam. Resmi kayıtlardan bahsediyoruz. Belki son dönemlerde Gazze'de yaşanan katliamdan dolayı onları unuttuk ama adam kendi halkı üzerine varil bombaları yağdırmıştı. Suriyeli hocalarla konuşuyoruz burada. Öyle korkunç şeyler anlatıyorlar ki İran gidiyor diyor bir köye, köy Sünni diye hiçbir şeyle alakası olmayan adamlar, köylü hayatına devam eden adamların hepsini bir anda katlediyorlardı. Böyle bir zulüm yapılmış ve bu zalimin sonu gelmiş. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Zalimlerin sonu geldiği için Allah'a hamd ediyoruz. Ayeti kerime de bunu bizlere öğretiyor. Dolayısıyla bir zalimin gidişinden dolayı biz elbette ki sevineceğiz. Elhamdülillah diyeceğiz. Rabbim dünyanın farklı yerlerinde zulmeden zalimlerin aynı akıbetini görmeyi hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu hadiseden alacağımız çok önemli dersler var. Birlik beraberlik içinde olduğumuzda Allah'ın yardımı gelir. Duanın tesiri çok büyüktür. Bu kardeşlerimiz yıllardır dua ediyorlar. Allahü Teala dualarına icabet etti mi? Evet etti. Ama hocam niye bu kadar gecikti? Musa Aleyhisselam Firavun'un batması için beddua etmişti. Rabbimiz kad ucibet davetüküma, dualarınız kabul edildi buyurdu.
Firavun 40 sene sonra suyun dibinde boğuldu. Demek ki biraz beklemek lazımmış. Her şeyin bir zamanı varmış ama çalışmayı, gayreti de elimizden asla bırakmamamız gerekiyor. Allahü Teala zalime mühlet verir ama asla ve asla ihmal etmez. Bazı kardeşlerimizin şüpheleri var. Efendim bunlar nasıl oldu da 12 günde bu işi halledebildiler? Demek ki arkalarında Amerika var veya İsrail var. Allah Amerika'dan da İsrail'den de daha güçlüdür. Azizün züntikam. Allah son derece güçlüdür. İntikam sahibidir. Biz buna inanmıyor muyuz? Allahü Teala Nemrud'u bir sivrisinekle helak etmiştir. Nadiroğulları Yahudileri vardı. Çok güçlüydüler. Ama Allahü Teala buyuruyor ki ve kazefe fi kulubihimur ru'be. Onların kalplerine öyle bir korku saldım ki kendi evlerini kendileri harap ettiler, yıktılar, kaçıp gittiler. Allah her şeye gücü yeter. Yeter ki biz buna inanalım değerli kardeşlerim. Bugün kardeşlerimizin elde ettiği zaferden dolayı sevinme günüdür. Aynı zamanda bundan sonraki süreçlerde muvaffak olmaları için dua etme günüdür. Yeryüzündeki diğer zalimlerin de yok olması için dua etme günüdür. Allahü Teala kardeşlerimizi bundan sonraki süreçlerde muvaffak eylesin. Yeryüzündeki bütün zalimlerin tez zamanda defolup gitmelerini görmeyi Allah hepimize nasip eylesin.